Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Seninle birlikte Hız Yayınları 6. Sınıf Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Hazırsan hemen başlayalım. Bir sepetteki yumurtaların 6'da 1'i kahverengi, diğerleri beyazdır. Sepette 30 tane beyaz yumurta vardır. Buna göre sepetteki tüm yumurtaların sayısı kaçtır? Şimdi 6'da 1'i kahverengi ise bu yumurtaların tamamını 6'da 6 gibi düşünsek, 6'da 6'dan 6'da 1'i çıkarırsak geriye ne kalacak? 6'da 5 kalacak. Ve bu 6'da 5 30 tane beyaz yumurtaya eşit. O zaman şöyle diyebilir miyiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça var. Bundan 5 tanesi 30'a eşitmiş. O zaman şöyle 30'u 5'e bölersem 6'da 1'ini bulabilirim. Tamam, yapayım bunu. 30'u 5'e bölüyorum. Burada 6 olarak 6'da 1'ini buluyorum. Şimdi tamamını bulmak için 6 çarpı 6'dan 36 derim. Yani 6'da 6'sını buluyorum şu an. 36 derim. Doğru cevap D seçeneği olur. Bir tabaktaki kurabiyelerin 10'da 3'ü elmalı, 5'te 1'i portakallıdır. Bu tabaktaki elmalı kurabiyelerin sayısı portakallı kurabiyelerin sayısından 2 fazla olduğuna göre tabakta toplam kaç kurabiye vardır? Yani şimdi 10'da 3 ile 5'te 1 arasındaki farka bakacağız. 10'da 3 eksi 5'te 1. Bu ne olacak şimdi? Paydaları eşitlersek hemen şöyle eşitliyorum. 3 bölü 10 eksi 2 bölü 10. Aradaki fark 1 bölü 10. Yani 10'da 1'i şu an 2'ye denk geliyor. 10'da 1'i yani bir parçası birim kesir kadarı 2'ye denk geliyorsa o zaman tamamı 10 çarpı 2'den 20 olmalıdır. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıda birbirine eş 18 parçadan oluşan bir yelpaze verilmiştir. Nil bu yelpazenin belirli sayıdaki parçasını şekildeki gibi pembeye ya da sarıya boyamıştır. Buna göre bu yelpazede Nil'in boyamadığı parçalar tüm parçaların kaçta kaçıdır denilmiş. Ya şimdi şöyle boyadığı parçaları bir sayalım. Kaç tane boyamış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tanesini boyamış. O zaman 8 tanesini de boyamamıştır. Çünkü 18 tane parça var. 18'den 10'u çıkardığımda 8 taneyi boyamamıştır. Boyamadığı parçalar tüm parçaların kaçta kaçıdır denildiği için tüm parçalar 18 tane. Boyamadığı parçalar 8 tane. O zaman 18'de 8. Tabi bu sadeleştirilebiliyor. 8'i 2'ye bölersem 4, 18'i 2'ye bölersem 9, 4 bölü 9. Doğru cevap D seçeneği.
15'te 11'i dolu olan bir sürahiden 600 mililitre su içilince sürahinin 15'te 8'i dolu olmuştur. Buna göre sürahinin tamamı kaç mililitre su almaktadır? Şimdi aradaki farka bakarsak 15'te 11 eksi 15'te 8 diyeceğim. Aradaki fark 15'te 3. Yani aslında şu an 15'te 3'ü içilmiş. Çünkü 15'te 11'den 15'te 3'ü çıkarırsak da 15'te 8'i elde ederiz. Tamam. Yani şu an 3 parçası 15'te 3'ü 3 parçası 600 mililitre. O zaman şöyle diyebilir miyim? 3 parçası 600 mililitre ise 600'ü 3'e bölersem birim kesir kadarını 200 olarak bulurum. Bu 15'te 1'idir. Tamam. O zaman tamamını bulmak için 200 ile 15'i çarpmalıyım. 200 ile 15'i çarptığımda 15 çarpı 2 30. 2 sıfır ekleyeceğim yanına. Ne elde edeceğim? 3000. Doğru cevap B seçeneği. Bir araba iki şehir arasındaki yolun önce 9'da 2'sini gitmiş ve mola vermiştir. Daha sonra yolun 18'de 7'sini gitmiş ve tekrar mola vermiştir. İkinci moladan sonra 140 kilometre yolu kaldığına göre. Şimdi ikinci moladan sonra 140 kilometre yolu kalmış. Tamam. Yolun tamamının uzunluğu soruluyor. Şimdi burada gittiği yolun toplamının bir kaçta kaç olduğunu bulalım. 9'da 2, 9'da 2 artı 18'de 7. Tamam. Paydalar eşit değil. Paydaları bir eşitleyelim. Şunu 2 ile genişletiyorum. Ne oluyor? 2 kere 2 4. 9 kere 2 18. 18'de 4 ile 18'de 7'yi toplayacağım. Bu da 18'de 11 yapıyor. Şu an yolun 18'de 11'ini gitmiş. Yolun tamamı 18'de 18. O zaman 18'de 18'den 18'de 11'i çıkarırsak geriye ne kalacak? 18'de 7 kalacak. İşte bu 18'de 7'si, yani yolun 7 parçası 140 kilometre ise bir parçasını bulmak için 140'ı 7'ye bölerim. 140'ı 7'ye böldüğümde 7 kere 2 14 ya, o zaman 20 çarpı 7 140. Tamam, yani burada 18'de birini ne olarak buldum? 20 kilometre olarak buldum. O zaman yolun tamamı 20 ile 18 çarpılarak bulunabilir. 20 ile 18'i çarptığımda da 360 kilometre olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda Mehmet, Özlem ve İbrahim'in ceviz sayıları ve cevizlerin kaçta kaçını yedikleri gösterilmiştir. Buna göre 3 kardeşin yedikleri ceviz miktarı toplamı kaç tanedir? Şimdi Mehmet 48 cevizinin 6'da 1'ini yemiş. O zaman 48'i 6'ya bölerim. 48'i 6'ya böldüğümde ne elde ediyorum? 8. Tamam.
Yani burada Mehmet için 8 diyebiliriz. Buraya böyle yazdım. Sonra Özlem 40 cevizin 5'te 2'sini. O zaman ne yaparım? 40'ı önce 5'e bölerim. Birim kesir kadarını bulurum. 8. Bunun 2 katını alırım. 5'te 2'sini bulmak için 16. O zaman Özlem 16 ceviz yemiş. Tamam. 36'nın 3'te 1'ini İbrahim yemiş. O zaman 36'yı 3'e bölerim. 36'yı 3'e böldüğümde de ne elde ediyorum? 12. 12 çarpı 3 36. Buradan da ne oluyor? 12 oluyor. Tamam. Şimdi bunları topladığımda 12, bak bunlar kolay toplanabiliyor. 12, 8 daha 20, 16 daha 36. O zaman doğru cevap B seçeneği olmalı. Bir koşu pistinin çevresinin uzunluğu 7 bölü 12 kilometredir. Buna göre bu koşu pistinde 5 tam 1 bölü 2 kilometre koşan bir atlet pistin etrafında kaç tur atmıştır? Ya şimdi şöyle düşün. Eğer 10 kilometre olsa çevresinin uzunluğu ve biz 20 kilometre koşmuş olsak kaç tur atarız? 2 tur değil mi? 20'yi 10'a böldüğünde 2 tur. Burada da aslında 5'ten 1 bölü 4'ü 7 bölü 12'ye bölmeliyim. Bunun için şu tam sayılı kesri bileşik kesre çevireceğim. 5 kere 4 20, 1 daha 21, 21 bölü 4. Yani 21 bölü 4'ü neye bölmeliyim? 7 bölü 12'ye bölmeliyim. Bunun için de birinci kesri aynen yazıyorum. 21 bölü 4'ü aynen yazdım. 7 bölü 12'yi de ters çevirip çarpacağım. 12 bölü 7. Burada da sadeleştirme var. Sadeleştirmeyi yapabilirim. 7'de 7 bir kere, 21'de 7 3 kere, 4'te 4 bir kere, 12'de 4 3 kere. Buradan da 3 kere 3 9, 1 kere 1 1, 9 bölü 1'den yine 9 olarak bulurum. Doğru cevap C seçeneğidir. 420 kilometre uzunluğundaki bir yolun 7'de 4'ünü gittikten sonra mola veren bir sürücü moladan sonra kaç kilometre daha giderse tüm yolun 3'te 2'sini gitmiş olur. Şimdi 420 kilometrenin 7'de 4'ünü bulacağım. 420'yi 7'ye bölüyorum. Burada da 42'de 7 6 kere, o zaman 60 çarpı 7 420. Tamam. Bu şu an 7'de 1'i. Bu 7'de 1'i. O zaman 7'de 1'i 60 ise 7'de 4'ünü bulmak için 60 ile ne yaparım? 4'ü çarparım. Bu da 240 kilometre yapıyor. Tamam. Şu an 240 kilometresini gitmiş. Moladan sonra kaç kilometre daha giderse yolun 3'te 2'sini gitmiş olur diyor. O zaman 420'yi 3'e bölerim. Önce bir 3'te 1'ini bulurum. 4'ün içinde 3 1 kere, 3 kere 1 3. 12'nin içinde 3 4 kere, 4 kere 3 12. Tamam. Burada 0'ın içinde yok. O zaman 140. Bu nedir? Bu 3'te 1'idir. 3'te 2'sini bulmak için ne yaparım? 140 çarpı 2'den 280 kilometre olur.
Yani 3'te 2'sini gitmek için 280 kilometresinin gitmiş olması lazım. Şu ana kadar 240'ını gitti. O zaman gitmesi gereken 280'den 240'ı çıkarırsam 40 kilometre daha vardır. Doğru cevap burada A seçeneği olmalı. Fırat'ın 18 metre yükseklikten aşağı bıraktığı bir top yere her düştüğünde düştüğü yüksekliğin 3'te 2'si kadar yükseğe zıplamaktadır. Buna göre Fırat'ın bıraktığı top yere ikinci düşüşünden sonra kaç metre yükselir? Ya şimdi şöyle, 18 metreden bıraktı. Birinci düşüşünden sonra 3'te 2'si kadar yükselecek. O zaman 18'in 3'te 2'sini bulmalıyım. 18'i 3'e bölüyorum. 6, 6 kere 3 18. Burada bu şu an 3'te 1'i. O zaman ben ne diyeceğim? 3'te 2'sini bulmak için 6 ile 2'yi çarpacağım. 12 metre. Yani birinci düşüşünden sonra 12 metre yükseldi. İkinci düşüşe geçelim. O zaman 12 metrenin 3'te 2'sini bulmam lazım. 12'yi 3'e böldüğümde 4 metre. Tamam. Burada aslında bu şu an 3'te 1'i. 3'te 2'si kadar yükselecek. O zaman 4 çarpı 2'den 8 metre yükselmelidir. Doğru cevap C seçeneği olmalı. Bir demir çubuğun önce 10'da 1'i, sonra 5'te 1'i, daha sonra da 16 metresi kullanılmıştır. Geriye çubuğun yarısı kaldığına göre demir çubuğun başlangıçtaki uzunluğu kaç metredir? Ya bak şimdi burada şöyle bir şey var. Şunu hemen bir 2 ile genişlet, tamam mı? 10'da 1'ini kullanmış mı? Kullanmış. Tamam. Sonra 2 kere 1, 2, 5 kere 2, 10. 10'da 2'sini kullanmış mı? Kullanmış. Sonra kaçta kaçını kullandığını bilmiyoruz ama toplamda yarısı kalmış. O zaman yarısını kullanmış. Yani 10'da 5. Tamam. O zaman 10'da 3 ile bak şu ikisinin toplamı 10'da 3. 10'da 3 ile neyi toplarsam ben 10'da 5 yapar? He, burada o zaman ben 10'da 2 diyebilirim. Yani aslında burada o 16 metre 10'da 2'ye denk gelmektedir. He, o zaman iki parçası 16 ise bir parçasını bulmak için 16'yı 2'ye bölerim. 8 kere 2 16. Buradan bu 10'da 1'i şu an. Bu 10'da 1'i. Ben tamamını, başlangıçtaki uzunluğunu bulmak istiyorum. O zaman 10 ile 8'i çarparım. 80 metre olarak başlangıçtaki uzunluğunu bulmuş olurum. Doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıda ön yüzü pembe, arka yüzü mor olan dikdörtgen biçimindeki bir şeridin uzun kenar uzunluğu verilmiş. Bu şerit ok yönünde kısa kenarına paralel olacak biçimde şekildeki gibi katlanıyor.
Buna göre son durumda pembe görünen kısmın kenar uzunluğu kaç birimdir denilmiş. Ya buradaki önemli nokta ne biliyor musun? Bak şimdi sen bunu buradan böyle katladın diyelim, tamam mı? Şimdi bak burası geldi buraya kapandı. Yani aslında ne oldu? Burası tamam 1 metre ama yani şöyle tekrar çizmek istiyorum. Bak buradan şunu aldım, şuraya kapattım ve şurası 1 metre. Tamam. Yani burası 1 metre ise burası da 1 metre olması lazım. Yani o zaman şu an geri kalanı bulmak için 2 tam 2 bölü 5'ten 2 tam 2 bölü 5'ten 2'yi çıkarmam gerekir. Tamam. Burada da zaten 2 tamdan 2'yi çıkarırsan sadece 2 bölü 5 kalacaktır. Doğru cevap burada D seçeneğidir. Burada özellikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Şimdi böyle bir şeyde şunu geri açarsan bunun aynısından, yani şöyle düşün, tamam mı? Şurada şu pembe renk var mı? Var. Tamam. Sen bunu geri açtığında bak, şu mor olanı geri açtığında aslında ne olmuş olacak? Şöyle, tamam, bu burada böyle var. 1 metre olacak şekilde var. Onu geri açarsan aynısından şöyle olduğunu görebilirsin. Yani burası 1 ise burası da 1'dir. O zaman 2 tam 2 bölü 5 olduğu için buraya ne kalması gerekir? 2 bölü 5 kalması gerekir. Yani özellikle orada hani şu sadece 1 çıkarılacak diye düşünmüyoruz. Yani 2 tam 2 bölü 5'ten 1 çıkarılacak diye düşünmüyoruz. Buna dikkat edelim. Orada aslında sadece 1 metreyi değil, bunun açıldığında şurada da 1 metre var. O zaman 1, 1, 2. O zaman şuraya geri kalan da 2 bölü 5. Doğru cevap D seçeneği oldu. Bir dersin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.